Sadece bir çanta ve üstümde bu şekilde gideceğim dostlarım. Bakın çantam hazır. Ben de hazırım. Hazır mıyım işte? Bilemiyorum. Hazır mıyım değil miyim? <laughs> Bilmiyorum. Hazırım herhalde. Hazırım. Yapacağız. Artık zamanı geldi dostlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Biraz heyecanlıyım çünkü biliyorsunuz Army'ye katıldım ve Amerikan ordusuna katıldığım için bugün sizlere bu videoda Amerikan ordusuna giderken, yani Basic Combat Training'e giderken yanımda götürmem gereken eşyalar neler, bunlardan bahsedeceğim ve şöyle bir çantam var. Eşyalarım burada. Bunların hepsini size göstereceğim. Yanımda neler götürüyorum. Açıkçası sizin de buna eşlik etmenizi istedim ve çantayı sizinle birlikte hazırlamak istedim. Çünkü biraz heyecanlıyım. Yarın gidiyorum. Bu süreçte başıma neler gelecek? Ara ara sizlere böyle videolar atacağım inşallah elimden geldiği kadar. Şimdi yarın nereye gidiyorum? Ne olacak? Ne kadar sürecek? Neler olacak? Neler bitecek? Başıma neler gelecek? Bunlardan bahsedeceğim biraz daha videonun ortalarına doğru. Öncelikle bu çantaya neler koyacağız? Bunu birlikte hazırlayacağız ve neler gerekli? Biraz birkaç tane trik vereceğim size. Yani inanılmaz heyecanlıyım çünkü orduya katıldım ve yarın gidiyorum. Yani son günüm olduğu için biraz heyecan var, yalan yok. Aslında böyle değildim ama bugün biraz heyecanlanmaya başladım. Evet, çok fazla uzatmadan o zaman hemen çanta böyle arkamda arkadaşlar. Yaklaşık bir 15-20 parça eşya var. 15-20 parça eşyayla birlikte gideceğim. Çok fazla gereksiz malzeme götürmemeniz gerekiyor. Çünkü zaten içeriye almayacaklar. Örnek veriyorum, dolu dolu bir çanta götürdünüz. Bu çantadan kullanabileceğinizi alıyorsunuz sadece. Çantayı sizden alıyorlar ve o çantayı 5 ay boyunca size hiç vermiyorlar. O yüzden götürmeniz gereken önemli eşyalar var. Bunlardan bahsedeceğim. Hadi o zaman çok fazla zaman kaybetmeden çantayı birlikte hazırlamaya geçelim. Şöyle göstereyim size uzaktan neler var burada. Görmüş olduğunuz bütün eşyaları böyle bu çantanın içine sığdıracağım. Öncelikle çantadan başlayalım. Arkadaşlar bu çantayı bana ordu verdi. İşte bu çantanın içine böyle büyük bir çanta gerçekten. Bu çantanın içine birazdan her şeyi koyacağım. Bildiğiniz PUBG Level 3 Combat Training çantası arkadaşlar. Army çantası. Burada zaten Illinois Army National Guard yazıyor gördüğünüz gibi. Şu anda içi boş. Görmüş olduğunuz bütün ürünler şimdi bu çantaya girecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle en önemli üründen başlıyorum. Ne olduğunu size göstereyim. Bunlar benim botlarım. Nike'dan aldım. Nike'ın askerler için üretmiş olduğu bir bot. Gerçekten çok sağlam ve bayağı güzel duruyor. Neden bunları ben kendim aldım onu söyleyeyim. Çünkü Amerikan ordusunun ürettiği botlar arkadaşlar biraz ucu sivri ve kilogram olarak çok ağır. Ayağınızda yaklaşık 5 kilo botla koşuyorsunuz ve hiç konforlu bir bot değil. Şu ana kadar gitmiş olan arkadaşlarım ve diğer asker arkadaşlardan öğrendiğim bir taktik. Kendi botunuzu alır giderseniz ve aynı renkte olduğu için bunu giyme hakkınız var. Size bunu giyemezsin diyemiyorlar. Çünkü Hakkınız var. Sonra bu botlar benim için çok önemli şu anda açıkçası. Daha sonra dostlarım, burada bir adet koşu ayakkabım var. Benden bir adet koşu ayakkabısı istediler. Orada da verecekler. Ama ek olarak benden bir tane daha istediler. Çünkü ne olur ne olmaz oradaki ayakkabılar ayağıma olmayabilir. Ayağımı sıkabilir, koşamayabilirim. O yüzden daha önce kullanılmış, sıfır olmayan bir ayakkabı istiyorlar. Çünkü şimdi sıfır alır gidersiniz ve orada denersiniz. Ayaklarınız açılmaz, koşamazsınız. Sıkıntı çekmenizi istemiyorlar. Sizden daha önce kullandığınız bir ayakkabı istiyorlar arkadaşlar. Şöyle bir koşu ayakkabısı. Burada 3 adet boxer'ımız var. 3 adet boxer arkadaşlar. Niye 3 adet? Abi 3 adet neye yetecek? Evet, haklısınız, ben de öyle düşünüyorum ama zaten Army'de bu arada siyah olmasına dikkat ediyoruz. Zaten oraya gittiğimizde training'de bize verecekler arkadaşlar. Bütün her şeyi veriyorlar. İhtiyacın olan, bir askerin ihtiyacı olabilecek her şeyi bize verecekler. Terlik. Şöyle bir siyah terlik aldım. Çünkü benden terlik getirmemi istediler. Siyah olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü renkli bir terlik istemiyorlar. Sonrasında şöyle bir suluğum var. Yine bana Army'nin vermiş olduğu bir suluk. Bunu da çantama koyacağım açıkçası. Böyle bir şeye gereksinim belki olmayacak ama çantama koyacağım. Sonra dostlarım, şöyle bir çamaşırlarımın yine orada verecekler ama ben bunu bilerek ek olarak aldım. İç çamaşırlarımın ve çoraplarımın kaybolmasını ve başka insanlarınkiyle karışmasını engelleyebilmek için bu filenin içine atıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Bir adet şarj aleti. Şarj aleti önemli. Şöyle bir power bank aldım yanıma. Belki bunu kullanamayacağım bile, hiç görmeyeceğim ama AIT dediğim kısma geçtiğimizde o zaman kullanabilirim. Diş fırçası, diş macunu yine orada arkadaşlar, zaten kantin gibi bir şey var ama haftanın veya ayın belirli günlerinde sizi götürüyorlarmış. O yüzden şimdiden zaten bunları yanınızda götürüyorsunuz ufak ufak. Orada ihtiyacınız olabilecek her şeyi satın alabiliyorsunuz. Bir adet şöyle şampuan ama benim için özel bir şampuan bu. O yüzden 3.4 oz altına koydum ki uçakta taşıyabileyim, yoksa uçaktan hiç uçağa binmeden atıyorlar zaten. Bir adet de böyle bir şampuan. Bu şampuan da yine benim için özel bir şampuan. O yüzden kendi şampuanlarımı buradan götürüyorum. Şöyle iki adet arkadaşlar duş jeli hazırladım ve iki adet de küçük yine uçağa alınabilecek şekilde tıraş köpüğü aldım. Yine oradan daha sonra bittiğinde alabilirsiniz. Dostlarım, şöyle bir kitapçığım var. Bu kitapta Basic Combat Training'de, yani bakın şöyle yakından göstereyim, neler olacağı yazıyor ve yani içinde marşlar, işte öğrenmemiz gereken birçok farklı konu, işte esas duruştan tutun içinde bütün marşlar yazıyor arkadaşlar. Bu da yine çantanın içinden çıktı. Şöyle bir dosya yaptım biliyorsunuz. Bu dosyada benim bütün önemli dokümanlarım var. İşte ev kirası alabilmek için evimin lease'i, daha sonra banka bilgilerim, vatandaşlık bilgilerim gibi önemli belgelerim var arkadaşlar. Bunları sizden istiyorlar. Bunları getirin diyorlar. Mesela işte social kartınız gibi ve driver license kartınız gibi örnek veriyorum. Şöyle bir board aldım. Bu board'un üzerinde gece yatarken belki bir battaniyenin yorgan altında çalışabilmek için Sonra şöyle bir notebook'um var. Yine yeşil renkli, Army'ye özel aldım. 2 adet kalem. Buna da Army'deki günlüklerimi tutacağım. İnşallah tutabilirsem. Hiç beceremedim bu zamana kadar ama. Pasaportum ve şöyle bir düzenli hale getirdim. Social kartım, driver license'ım yani sürücü belgem, çalışma iznim, permanent resident kartınız gerekiyor ve tabii ki de en son olarak da Army kartım. Bunların hepsini buraya güzel bir şekilde ayarladım. Yine yeşil renkli. Şöyle bir planlama aldım arkadaşlar. Küçük sayfalardan oluşuyor. İçinde takvimler var. Çünkü belki ay, gün, yıl zamanlamayı unutacağım. Bilmiyorum. Orada teknolojiye erişimimiz kısıtlı olacak. Telefona erişimim kısıtlı olacak. Ve şöyle bir çanta yaptım. Bu çanta fikrini de Yusuf arkadaşımdan aldım. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Çok gerçekten önemli bir detay. Böyle çantayı mesela bunun için ne koydum arkadaşlar? Bunun içinde sabun, işte ayak pudrası, sonra kulak çöpü ve diş ipi, sonrasında şöyle bir vazelin, biliyorsunuz vazelin çok önemli. <laughs> Tırnak çakısı ve dostlarım tıraş bıçakları. Çünkü tıraş bıçağı önemli. Bunları buradan götürmeniz gerekiyor ilk etapta. Sizi markete götürmeyecekler. Bunu arkadaşım dedi ki bana, her gün dedi bu şekilde alıp pıt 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 sabahları tıraşa, duşa, her şeye gidebiliyorum. Çok rahat oluyor dedi. Hiçbir şey dedi toplamıyorsun. Elinde böyle götürüyorsun dedi. Harbiden güzel taktik. Çok hoşuma gitti. O yüzden hemen onu dinledim ve böyle bir çanta aldım. Bu çanta ek olarak yanımda götürüyorum. Evet, şu ana kadar saymış olduğum her şeyi size gösterdim. Ne eksik? Bir adet havlu eksik sadece. Bir adet havlu götürmem istendi yanımda. Büyük ihtimalle ilk zamanlarda kullanmam gerekecek. O yüzden onu da çantaya koyduktan sonra artık tamamız dostlarım. O zaman hadi birlikte hemen şu çantayı bir hazırlayalım. Çantamız burada. Evet arkadaşlar, çantam şu anda hazır. Bayağı doldu bu arada, bakın şöyle 3 katı da doldurmuş oldum. Bayağı ağır bu arada. Ağır dediğime bakmayın, bu daha hiçbir şey bu arada. Gördüğünüz gibi bu kitapçığı da çantama koymadım. Bunu elimde, uçakta okuyarak, zaman geçirerek, biraz anlamaya çalışarak, beni neler bekliyor onlara daha çok hakim olmaya çalışarak geçireceğim. Elimde taşıyacağım. Böyle sadece bir çanta ve üstümde bu şekilde gideceğim dostlarım. Bakın tam olarak sizlere göstereyim. Tam olarak böyle gideceğim. Evet, şu anda bakın çantam hazır. Ben de hazırım. Hazır mıyım işte? Bilemiyorum. Hazır mıyım değil miyim? <laughs> Bilmiyorum. Hazırım herhalde. Hazırım. Yapacağız.
Evet, bu bilekliklerden kurtulma zamanı geldi artık. Bileklik ve kolyemi de çıkartmam gerekiyor. Çünkü maalesef bunları takamıyoruz. Artık zamanı geldi dostlar. Gidiyoruz. Bu yüzden bu kolyeyi de çıkartacağım. Vay be, uzun zaman sonra. Bu arada bunları 3-4 yıldır falan çıkarmıyorum hiç. Hep üstümdeler. Ama şimdi öyle bir an geldi ki her şeyi çıkarmak zorundayız. Evet dostlar, zaman geldi çattı. Beni neler bekliyor bundan bahsedeyim. Şimdi ilk etapta yarın gidiyorum. Uçak biletinize varana kadar zaten Army devlet alıyor. Ve buradan hatta öyle bir şey ki arkadaşlar, arkadaşlarım anlattığına göre öncelikle burada teslim olmaya gidiyorsunuz. Sonra sizin için belgelerinizi hazırlıyorlar. Uçak biletinizi veriyorlar. Cebinize de biraz para koyup sizi training alacağınız eyalete yolluyorlar. Benim gideceğim yer Georgia. Georgia eyaletinde olacağım ve orada eğitime başlayacağım. Yine söylüyorum, yaklaşık 4 ay BCT, Basic Combat Training ve daha sonra AIT dediğimiz Advanced Individual Training diye geçiyor. Galiba öyleydi hatırladığıma göre. Kızım, kızım, nam nam nam. Bir ayda orada kalacağım. Toplamda 5 ay. 5 ay boyunca askeriz. 4 ay bizi çok sıkacaklar. O son bir ayda yine katı kurallar biraz daha yumuşamaya başlayacak arkadaşlar. Herkes öyle söylüyor. Umarım güzel bir askerlik dönemi geçiririm şimdiden. Sizin de desteğinizi, yorumlarınızı çok merak ediyorum bu konu hakkında. Şimdiden güzel yorumlarınız için, iyi dilekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım her zaman Amerika'daki hayatımda her yıl olduğu gibi yeni maceralar, yeni hikayeler biriktireceğim güzel bir şekilde. Bakalım beni neler bekliyor. Tam olarak ben de kestiremiyorum şu anda. Şimdi gideceğim, birazdan arabamı temizleyeceğim. Daha sonra arabamın işte yapılması gereken şeyler varsa arabada onları yapacağım. Son olarak da spor salonuna gideceğim ve orada güzel bir antrenman atıp daha sonra duş alıp uyuyacağım. Çünkü yarın erken kalkıp erkenden yola çıkmam gerekiyor. Umarım her şey güzel olur. Bana şans dileyin, dua edin. Hepinizi çok seviyorum. Bu videoda buraya kadardı. Allah'a emanet olun dostlarım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Ve her zaman ne diyoruz dostlar? Pes etmek yok. Mücadeleye devam.